Şimdi kardeşler, cennet ehlinde mesela şöyle düşünün. Siz istediğiniz süsler var orada. Özellikle bunu kadınlar için söylüyorum. Yani mesela bir kadın cennette dünyada yaratılmış olan bütün süsleri kendine istese hiçbir sorun yok. Yani o isteyecek, canı isteyecek. Allah Azze ve Celle getirecek, onun önüne koyacak. Bana sorulan en ilginç sorulardan bir tanesi, zaten günün biri gelirse aklımda var yani bana sorulan ilginç soruları böyle küçük bir risalede toplamayı düşünüyorum. Bir soru şuydu: cennette her istediğimiz olacak mı? Tabii bir bayanın sorusu. Evet, cennette her istediğimiz olacak. Alışveriş merkezi olacak mı dedi. <laughs> Cennette alışveriş merkezi olacak mı? Ben dedim tabii ki cennette alışveriş merkezi olacak yani. Hani sen ne istiyorsan istediğin bütün alışveriş merkezleri sana gelecek. O da dedi ki ben cennette Allah'a diyeceğim ki bütün markaların olmuş olduğu bir alışveriş merkezi olsun. Ben de içerisine gireyim ama para harcayayım. Yani öyle şey değil. Hani parasını vereyim alayım. Dünyada yapamadığımı yapayım. <clears throat> E zaten kardeşler bunların hayali de olmasa dünya çekilmez yani. Hani şu içinde yaşamış olduğumuz dünya bu sıkıntılarıyla, bu müşriklerle, bu kötülükleriyle, bu masiyetleriyle eğer bu güzel Allah Azze ve Celle'nin bize vaat ettiği güzellikler de olmasa zaten bu dünya çekilecek bir dünya değildir yani. Velhasıl kardeşlerim, mesela bugün diyelim ki bir kadın alışveriş yapmak istese her alışverişe çıktığında Allah'ın katında şeytanın kardeşi olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bir kadın her alışverişe çıktığında, bir erkek her alışverişe çıktığında bu şeytanın kardeşidir. Bunu bu şekilde yazın diye böyle bir tehlikeyle karşı karşıyadır. Çünkü Allah Azze ve Celle diyor ki peygambere وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا اِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا اِخْوَانَ الشَّيَاطِينَ. Malını saçıp savurma. Çünkü malını saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridirler. Çarşıya pazara gittin diyelim. Kendine eşya alacaksın. İhtiyacı geçtin. İhtiyaç fazlasını da geçtin. Lüksü de geçtin. Allah diyecek ki bunu yazın, bu şeytanların kullarındandır. Şeytanların kardeşlerindendir. Düşünebiliyor musunuz kardeşler? Bizler ömründe zarureten iki üç defa çarşıya gitmiş olan, iki üç defa alışverişe gitmiş olan kadınların, selefin haftada bir defa alışveriş merkezine gitmediğinde kendinde eksiklik hisseden halefleriyiz maalesef. Yani bizim kendimize örnek aldığımız kadınlar kardeşler, bütün ömürleri boyunca çarşıya gittikleri sayı iki veya üçtür. Eskiden bir kadınla evlenirken şuna bakarlardı: İffetli midir değil midir? Peki iffetin ölçüsü nedir? Evden kaç kere çıkmıştır? Yani evden çok fazla dışarıya çıkıyorsa iffetli bir kadın değil gözüyle bakarlardı. Evinden çok az zarureten sadece mescide namaza veya ilim meclislerine giderse bu ayrı, ama böyle dünya için çarşı parçaya pazara çıkan kadına iyi gözle bakmazlardı. Bugün kardeşler, büyükler yeni evlenen gençlere şöyle nasihat veriyorlar.
Diyorlar eğer eve gittin, baktın hanımın gereksiz yere sorun çıkarıyorsa ver eline biraz para alışverişe gönder, bütün sıkıntı biter. Şimdi bu büyüklerin küçüklere nasihatidir kardeşler. Bunun sebebi nedir? Çünkü dediğim gibi haftada bir defa, iki defa, üç defa alışveriş merkezine gidip alışveriş yapan ve kendisini Allah katında şeytanın kardeşleri olarak tescil eden Müslüman kadınlar var. Ama cennette böyle bir şey yok. İstiyorsan gece gündüz çık alışveriş merkezlerine, bütün alışveriş merkezlerini kendine iste. Zaten cennetteki alışveriş merkezleri kimin içindir kardeşlerim? Dünyada şeytanın kardeşi olmayan kadınlar içindir. Dünyada ezhebtum tayyibatikum fil hayati dünya. Bütün güzelliklerinizi dünyada tükettiniz diyecek Allah kıyamet gününde bir grup insana. Hazreti Ömer insanların çok fazla lükse daldığını görünce ağlayıp bu ayeti okudu. Siz dünya hayatında bütün güzelliklerinizi tükettiniz. Yani kıyamette Allah'ın size vereceği hiçbir şey bırakmadınız. Dünyadayken güzelliklerini tüketen insanlar kıyamet günü geldiği zaman, Allah'ın huzuruna geldikleri zaman bunlardan mahrum olacaklar. Ama dünyada kendini frenleyen, dünyada kendini bilen, durması gereken yeri bilen insanlar inşallah kıyamet günü geldiğinde bu iradeleri sebebiyle, bu durma sebebiyle Allah Azze ve Celle onlara cennetin nimetlerinden, alışveriş merkezlerinden verecek.